This happens, and I'm just like, yeah. But hey, stay safe. I'll
Ve konuşmasında işte insanları harekete geçiren nokta burası oldu. Dedi ki, Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Sahin, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bugün size Amerika'da olan olayları anlatacağım. Trump'ı destekleyen grubun Amerika Senato binasını nasıl bastığını ve bu olayın öncesinde ve sonrasında nelerin yaşandığını sizlerle birlikte paylaşacağım. Bu konuyla alakalı çok fazla araştırma yaptım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve de kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonundan abone olursanız çok sevinirim. Çok fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, Türkçe'de güzel bir söz var ya, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur diye. Ben bu olayların olacağını sizlere 2 hafta öncesinden yaptığım bir videoda paylaşmıştım. Ve o videoyu açıklamalar kısmına bırakıyorum. Trump'ın koltuğu bırakmamak için elinden geleni yapacağını ve var gücüyle birlikte savaşacağını sizlere söylemiştim. Videoyu izlemediyseniz Trump'ın yaptığı açıklamayı size kısaca söyleyeyim. Trump yaptığı basın toplantısının son satırlarında şu şekilde bir ifade kullandı. Trump dedi ki, Senato'nun benim önüme getirmeyi planladığı bu stimulus check paketini, yani Amerikan insanlarına yardım yapılacak olan paketi ben bu haliyle birlikte kabul etmiyorum. Eğer ben imzalamazsam da önümüzdeki yönetime kalacak. Ve de imalı bir şekilde bir ifade kullandı. Dedi ki, kim bilir belki o önümüzdeki yönetim benim yönetimim olur dedi. Bu açıklamayı yaptıktan hemen sonra 2 gün önce burada Trump'ın Georgia Eyaleti Sekreteri ile birlikte yaptığı bir telefon konuşması basına sızdı. O konuşmada neler neler geçmiyor ki. Trump'ın Georgia Eyalet Sekreterine nasıl baskı yaptığı ve yani bir anlamda avane tabirle birlikte burada rezil oldu ve ciddi anlamda bir kredi kaybı yaşadı buradaki insanların gözünde. Trump o yaptığı telefon görüşmesinde şu şekilde ifade kullandı. Bu seçimi ben kazandım, Georgia eyaletinin galibi benim dedi. Ve konuşmanın ilerleyen bölümlerinde şu şekilde söyledi. Dedi ki, sadece 11 bin oya ihtiyacım var çocuklar. Çok fazla üstüme gelmeyin. Biliyorsunuz ki eğer arasanız küreklerce oy var. Bakmak isterseniz. Ve ciddi anlamda buradaki gerek basın olsun gerekse sosyal medyada insanlar bu yaptığı açıklamadan sonra yani Trump'ın bir anlamda gerçek yüzünü gördü ve buradaki otoriteler tarafından normalde hani Trump burada iş adamı olarak biliniyor, businessman olarak biliniyor ve yaptığı iş anlaşmalarıyla birlikte işte Great Negotiator, yani Harika pazarlamacı ve great, great deal maker, yani harika anlaşma yapan, harika iş çözen, harika iş yapan adam olarak biliniyor burada ve insanlara bu ses kaydını göstererek özellikle CNN'de işte sizin harika pazarlıkçınız işte bu şekilde kıvrana kıvrana şey yapıyor, çözüm üretmeye çalışıyor dedi. Hala seçimi kazanmaya çalışıyor dedi. Bugün burada şu anda 6 Ocak ve Trump'ın koltuğu devretmesine 15 gün var ve şu anda 15 gün kalmasına rağmen hala bu tarz olayları konuşmamız Amerika'da gerçekten inanılır gibi değil. Trump'ın bu görüşmesi basına sızdı dediğim gibi ve Trump çevresindeki çok fazla kişinin yapma etme demesine rağmen gitti bugün Washington DC'de, yani Amerika'nın başkentinde miting düzenledi. Hani seçimler olmuş bitmiş, Kasım ayında üzerinden 2 ay geçmiş, hala yenilgiyi kabullenmiyor ve bu mitingden sizlere satır başlarını okuyacağım. Trump dedi ki bu mitinginde "We will stop the steal", yani hırsızlığı durduracağız dedi. Oylarımız çalındı dedi. Hırsızlığı dedi durduracağız dedi. Ve konuşmasının ilerleyen bölümlerinde bu yakın bir seçim değildi. Ben şu ana kadar iki seçim kazandım. İlkini 2016'da Hillary Clinton'a karşı kazandım. Diğerini de hepinizin bildiği gibi 2020 yılında Joe Biden'a karşı kazandım. Ve ikinci kazandığım seçim birincisinden kat ve kat daha fazla büyüktü dedi. Yaklaşık 75 milyon insan bize oy kullandı. İlk seçime göre 12 milyon daha fazla. İlk seçimde 63 milyon oy almış kendisi ve Joe Biden'ın 80 milyon oy almasına ihtimal yok dedi. Ve de kalabalığa dönerek dedi ki siz gerçekten Joe Biden 80 milyon oy aldığını düşünüyor musunuz dedi. <laughs> Ve alsa alsa dedi elektronik oy almıştır dedi kendisi. Ve konuşmasının ilerleyen bölümlerinde dedi ki üçüncü dünya ülkelerine bakın. Onların seçimi bile bizdekilere göre dedi daha temiz dedi, daha adil dedi. Ve demokratlar için, yani Joe Biden ve ekibi için pandemiyi kullanarak seçimi hile yaparak kazandılar dedi. Ve konuşmasında işte insanları harekete geçiren nokta burası oldu. Dedi ki bu mitingden sonra başkente doğru yürüyeceğiz ve cesur senatör ve kongre üyelerine tezahürat yapacağız dedi. Trump bu mitingini yaparken senato binasında da Amerikan başkanının tescillenme işlemi yapılıyordu. Bu şöyle oluyor. Mesela Biden seçimi kazanmasına rağmen senatoda başkanın koltuğa oturmasına 15 gün kala başkanlığının tescillenmesi gerekiyor. İşte orada bütün eyalet sözcüleri çıkıp işte açıklama yapıyor ve buna itiraz olan varsa itirazlar dinleniyor. Ben de bu zamana kadar bilmiyordum ve videoyu ve senato binasında yaşananları başından sonuna kadar izledim arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir sistem var. İşte alfabetik sıraya göre bütün eyaletler teker teker çıkıp elektronik oylarını hangi aday için verdiğini söylüyor. Ve söyledikten sonra kongre üyelerine dönüp deniliyor ki itirazı olan var mı? Söz almak isteyen var mı? Eğer herhangi bir itiraz varsa da kongreye ara veriliyor ve 2 saat aşmamak kaydıyla birlikte Cumhuriyetçiler ve Demokratlar kendi aralarında tartışıyorlar. Yani size şöyle söyleyeyim. Amerika'da 50 eyalet var ve her eyalet için itirazların olduğunu düşünün mesela. 2 saatten 100 saate yakın bir zaman çıkıyor ortaya ve 100 saate yakın o kongre üyelerinin orada kalıp birbirleriyle birlikte anlaşması gerekiyor bir anlamda. Dediğim gibi bu olaylar Trump bu açıklamaları yaparken işte kongrede senato merkezinde de öncelikle Alabama eyaletinin sözcüsü çıktı ve dedi ki işte bizim 9 tane elektronik oyumuz var ve hepsi de Donald Trump'a gitti dedi. Kongre başkanı sordu, dedi ki itirazı olan var mı? Kimse itirazının olmadığını söyledi. Daha sonra alfabetik sıraya gittiklerinden dolayı daha sonradan ikinci eyalet olan Alaska'ya geldi sıra. Alaska eyalet sözcüsü çıktı ve dedi ki bizim 3 tane elektronik oyumuz var. 3'ü de Donald J. Trump'a gitti dedi. Kongre başkanı sordu, dedi ki itirazı olan var mı dedi. Kimse itiraz etmedi. Daha sonra Arizona eyaletine geldi sıra. Arkadaşlar şimdi Amerika'da Donald Trump yönetiminin itiraz ettiği Amerika'da 6 tane eyalet var. Yani seçime hile karıştırıldığı ve bir gecede oyların çalındığını söylediği 6 tane eyalet var. Ve bu 6 eyaletten bir tanesine geldi sıra. Arizona eyaletine. Ve Arizona eyaletinin 11 tane elektronik oyu var. Ve Arizona eyalet sözcüsü çıktı ve dedi ki bizim de 11 tane elektronik oyumuz var ve 11'i de Joe Biden'a gitti dedi. Kongre başkanı sordu, dedi ki itirazı olan var mı dedi. Direkt Cumhuriyetçiler ayağa kalktı, Donald Trump ekibi. Biz itiraz ediyoruz dedi. İşte tam bu sırada Trump destekçileri Capitol Hill dediğimiz senato binalarının olduğu yere doğru yürümeye başladı ve polis barikat kurdu ve daha sonradan göstericiler bu barikatları aşarak Capitol Hill'in bahçesinde yürümeye başladılar. Ve daha sonradan bundan yaklaşık olarak 15 gün sonra Joe Biden'ın yemin edeceği, yani sağ elini koyup sol elini kaldırarak yemin edeceği o yemin etme alanının oraya Amerikan bayrağı diktiler. Görüyorsunuz çok farklı farklı garip görüntülere sahne oldu ortalık. Ve daha sonradan göstericiler senato binasının içerisine girdiler. Bu arada bir tane bayan gösterici hayatını kaybetti bu olaylar olurken. Söylerken pek inanasım gelmiyor ama göstericiler senato binasını bastı arkadaşlar. Fotoğraflarda görüyorsunuz. Bir tane gösterici Mike Pence'in, yani Amerikan Trump'ın yardımcısı, başkan yardımcısının oturduğu koltuğa oturup selfie çekti. Göstericiler binaya girerken de senato üyeleri aynı zamanda dışarı çıkarıldı ve gaz maskesi takıldı. Çünkü orada güvenlik güçleri devreye girmişti ve biber gazı kullanıyorlardı. İşte göstericiler bu senato binasına girdi, yağmalamaya başladılar, fotoğraf çekmeye başladılar, çeşitli çeşitli şeyler yaptılar. Kimi göstericiler duvarlara tırmandı, kimi göstericiler normalde senato binasına girdiğiniz zaman izleyebileceğiniz yerler var. O izleyebileceğiniz yerlerden senatonun bulunduğu yere atladılar ve başkanın bulunduğu yere oturdular. Amerika tarihinde daha önceden hiç böyle bir şey olmuş mu bilmiyorum ama burada çok değişik görüntülere sahne oldu. Ve buradaki televizyon kanalı, gerek televizyon kanallarında olsun gerek sosyal medyada bu yapılan şeyin barbarca şey olduğunu ve this is not American, yani bu Amerikalı değil, Amerikalılara yakışmayan bir şey olduğu söylendi. Ve Notlarıma bakıyorum. Ve yaklaşık olarak 1-2 saat sonra, bu arada en çok eleştirilen konulardan bir tanesi de National Guard'ın, yani güvenlik güçlerinin olaylara hızlı bir şekilde müdahale etmemesi oldu. Bu zafiyet miydi veya da başka bir şey mi kimse bilmiyor ama bu olaylar olurken National güvenlik güçleri çok geç müdahale etti. Ve fotoğraflarda görüyorsunuz işte içeride bulunan senatoyu koruyan güvenlikler kapının önüne bir barikat çekerek elleri tetikte beklemeye başladılar. National Guard geç kalmışken aynı zamanda Virginia'daki güvenlik güçlerinden de destek alındı. Virginia'dan da bir güvenlik güçleri olaylara müdahale etmek için yola çıktı bu arada. Olaylar çığırından çıktıktan sonra Joe Biden açıklama yaptı burada. Barack Obama'nın açıklamaları oldu ve Donald Trump'ın Twitter hesabı engellendi arkadaşlar. Donald Trump burada 1,5 dakikalık bir video paylaştı. Acınıza o videosunda incindiğinizi biliyorum. Elimizde çalınan bir seçim var. Herkes bunu biliyor. Özellikle de diğer taraf Demokrat Joe Biden ve ekibine seslenerek. Fakat şimdi evinize gitmek zorundasınız. Barış yapmak zorundayız. Kimsenin yaralanmasını istemiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Bizim için çok özelsiniz dedi. Trump bu açıklamaları yaptıktan sonra Trump'ın Twitter, YouTube ve Facebook hesabına bloke konuldu ve videoda aynı zamanda ortadan kaldırıldı. Burada şu anda yaklaşık olarak saat 8 ve göstericiler şu anda Senato binasının önünde durmaya devam ediyor. Kimi göstericiler evine gitmiş durumda. Göstericiler kongre binasından uzaklaştırıldıktan sonra Mike Pence söz aldı. Uzunca bir konuşma yaptı ve konuşmasının sonlarında şöyle bir ifade kullandı. Bütün bu olan olaylar için gerçekten üzgünüz. Tanrı Amerika'yı korusun. Hadi tekrardan işimize dönelim denip tekrardan oyların onaylanma işlemlerine geri dönüldü. Ve şu anda Senato hala çalışmakta. Oyların authentication diyorlar burada. Gerçekliğinin onaylanması, tescillenme işlemini yapmakta şu anda. Ve dediğim gibi eğer Donald Trump daha fazla olay çıkarmazsa ve olaylar daha da fazla uzamazsa 15 gün sonra Joe Biden koltuğuna oturacak. Dediğim gibi gerçekten çok zor bir gündü. İşler gerçekten hani burada çığırından çıktı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, videoyu gerçekten beğenirseniz sevinirim ve kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Amerika'da olan gelişmeler hakkında, buradaki yaşam hakkında videolar çekiyorum ve elde edindiğim tecrübeleri sizlerle birlikte paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.